Cep telefonları hayatımızın tam merkezine yerleşmiş durumda. Öyle bir hale geldik ki cep telefonlarımıza bakmadan, telefonda zaman geçirmeden bir şey yapamıyoruz. Belki huzursuz oluyoruz. Cep telefonunu fazla kullanmanın, gereğinden fazla kullanmanın zararları zaman zaman anlatılıyor. Ben bugün buna farklı bir bakış açısıyla yaklaşmak istiyorum. O bedenimize verdiği zararlardan, biyomanyetik alanın oluşturduğu zararlardan bahsetmeyeceğim. Zaten bunlardan yeterince bahsediliyor. Bir de bunun iletişim, aile ilişkileri, sosyal ilişkiler boyutu var ki bu noktada cep telefonunu kendimizden uzak tutmamız gereken 4 alandan bahsedeceğim. Birincisi yemek masalarımız, sofralarımız. Aslında sofralarımız aileyle birlikte olduğumuz, çocuklarımızla, aile üyeleriyle kararlar aldığımız, sohbet ettiğimiz, günün değerlendirmesini yaptığımız harika fırsatlar. Akşam yemekleri, sabah kahvaltıları, özellikle hafta sonu kahvaltıları bu anlamda çok değerli. Ama ne yapıyoruz? Telefonumuzu getiriyoruz masaya, mesajlara bakıyoruz, arama motorlarından bir yerlere bakıyoruz, araştırıyoruz. Böylece o aile içindeki iletişimi, çocuklarımızla, ailemizle getireceğimiz kaliteli zamanı engellemiş oluyoruz ve aramızda anlaşmazlıklar, kopukluklar da meydana gelebiliyor. İkincisi, arkadaş buluşmaları. Arkadaş sohbetlerinde evde veya dışarıda buluştuğumuzda da aynı şeyi yapıyoruz. Eskiden televizyonlar vardı, birbirimize gezmeye giderdik. Televizyonda hep birlikte bir şey seyrederdik. Tam artık kalkacak, kapıdan çıkacağız. Aa nasılsın? Sonunda konuşamadık diye sohbetler olurdu. Şimdi bunun yerini telefon aldı ki bu daha da farklı bir boyutta. Televizyonu hep birlikte seyrederken herkes kendi telefonuna bakıp ayrıca bir iletişim kopukluğu, bedenen orada olup zihnen başka yerlerde olma, paylaşımın azalması durumu ortaya çıktı. Böyle olunca duygu düşünce paylaşımı da iletişim de tabii ki kesintiye uğrayabiliyor. Üçüncü olarak yatak odaları. Gece yatarken de telefonumuzu yanımızda götürüyoruz.
Bir mesaj geldiğinde veya telefonumuz öttüğünde belki uykumuza uyanıp ne geldi diye bakabiliyoruz. Bu uyku kalitemizi bozuyor. Sonucunda beden sağlığımız gibi ruh sağlığımız da, iyi oluş halimiz, psikolojik iyi oluş halimiz de olumsuz etkileniyor. Telefonu eğer ki olur da bir arayan olursa diye yatak odamıza götürmemiz gerekiyorsa hemen yanımıza değil biraz daha uzağımıza koymak. Gerekirse interneti kapatıp o geç saatlerde gelecek WhatsApp veya diğer internet uyarılarının bizi uyandırmasına engel olmak son derece önemli. Saat yerine, alarm yerine telefonu kullanıyorsak bunun yerine de eskiden olduğu gibi o küçük sevimli, kurmalı, alarmlı saatleri tekrar sandığımızdan, dolabımızdan çıkartıp kullanmaya başlayabiliriz. Ve dördüncüsü ulaşım. İşimize giderken veya başka bir yerlere, etkinliklere giderken ister aracımızda, kendi otomobilimizde olalım, ister toplu taşıma kullanalım, yine telefona bakabiliyoruz. Böyle olunca bulunduğumuz şehirle olan bağlantımızı da koparıyoruz. Etrafta neler var, hava nasıl, insanlar neler yapıyor ve bilinçli farkındalıkla, mindful olarak etrafı izlememiz, o düşüncelerimizi geçmişten, gelecekten hep uğraştığımız şeylerden, planlardan uzaklaştırıp bir an olsun o anı her şekilde, her duyuya hitap edecek şekilde yakalamamız, düşüncelerimizi biraz dinlendirebilmemiz de böylece engellenmiş oluyor ve etrafımızla, bulunduğumuz şehirle iletişimimizi de koparmış, hatta baştan kuramamış olabiliyoruz. İşte pek çok alanda olduğu gibi bu dört alanda da cep telefonlarını kendimizden uzak tuttuğumuzda aslında iletişim kapılarını hem ailemizle, hem çocuklarımızla, hem arkadaşlarımızla, hem yaşadığımız şehirle, mekanla iletişim kapılarını da sonuna kadar açabiliyoruz.